Yerel seçim çalışmaları kapsamında düzenlenen mahalle toplantılarına bir yenisini daha ekleyen Adalet ve Kalkınma Partisi bu kez Başarık Mahallesi sakinleriyle bir araya geldi.
İnşallah
Çok değerli hanımefendiler, beyefendiler, Başarık'ın güzel insanları, önce
Sizlerin duasına ve her zaman için.
Mahalle toplantısında konuşan Adalet ve Kalkınma Partisi Malatya İl Başkanı Bülent Tüfenkçi, ülkedeki istikrarı ve güveni bozmak isteyen şer odaklarına milletin gerekli cevabı sandıkta vereceğini söyledi.
biz sadece millete hesap veririz. Sadece hakka hesap veririz. Başka da hiçbir güç tanımayız. Onun için biz sizlerden aldığımız destekle, sizlerden aldığımız güçle bu seçimlere gidiyoruz. Bu seçimleri yapacağız inşallah. Sizlerin sandıklara sahip çıkmanızla otuz Mart sabahında sizler bu oyunu bozacaksınız arkadaşlar.
Malatya Belediye Başkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Ahmet Çakır hiçbir zaman dedikodu üretmediklerini kaydederek biz milletimize hizmet için gece gündüz çalıştık dedi.
gerçekten Başbakanımıza layık bir hizmet üretmek zorundayız. AK Parti'nin yapmış olduğu, burada hepiniz biliyorsunuz. Zaten onun için buraya kadar geldiniz. Başbakanımıza destek vermek için geldiniz. Birileri AK Parti oy kaybeder mi diye beklenti içerisindeler. Yani bir işte bize de bir pay çıkar mı? İşte bir, bir iki puan düşürebilir miyiz acaba diye çok, çok çalışanlar var. Ama siz bugüne kadar nasıl destek verdiniz? Bu oylarla verilecektir.
Gazi Belediye Başkanı ve Adalet ve Kalkınma Partisi Battalgazi Merkez İlçe Belediye Başkanı adayı Selahattin Gürkan ise Battalgazi'de Türkiye'ye rol model olacak çalışmalar yapacaklarını kaydetti.
Battal Gazi insanlığın ilk nüvelerinin verildiği, ilk devlet hayatının, ilk bürokrasi hayatının, ilk muhasebe kayıtlarının tutulduğu ve ilk yerleşik hayatın yaşandığı bir yer. Türk İslam tarihinde baktığınız zaman Battal Gazi Anadolu'yu ana yurt yapan yer olarak karşımıza çıkıyor. Bu anlamda Battal Gazi demek, biz hep şunu diyoruz, Malatya demek diyoruz ve Battal Gazi demek Türkiye demek diyoruz. Çünkü eğer Anadolu'yu ana yurt yapan yer burasıysa işte Battal Gazi demek Türkiye demektir diyoruz. Tabii.
Adalet ve Kalkınma Partisi Merkez İlçe Başkanı Osman Güder ise Türkiye üzerinde oynanan oyunlar milletin bir kez daha sandıkta bozacağına inandıklarını söyledi.
Biz biliyoruz ki siz sadece Türk halkının değil, bütün mazlumların dualarındasınız. Biz yine biliyoruz ki bütün zalimler sizin hak yolda olduğunuzun farkındalar. Sizin yolunuzu kesmek istiyorlar ama güçleri yetmeyecek. Sizin yolunuzu kesemeyecekler.